Herkese merhaba. Alt Liglerde Ne Olmuş'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü konumuz ikinci Lig playoff yarı finalleri. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde çeyrek final karşılaşmaları oynandı ve yarı finale çıkan takımlar belli oldu. Kim bu takımlar? Sakaryaspor, Hekimoğlu Trabzon, Kocaelispor ve Kırşehir Belediyespor. Bakalım bu dört takım arasında oynanacak karşılaşmalar nasıl sonuçlanacak? Hepsini bugün konuşacağız. Ancak videoya geçmeden önce bu videonun daha çok kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca yorumlarda playoff'taki favorinizi de belirtirseniz hem tartışırız hem de fikir alışverişinde bulunuruz ve böylece daha güzel bir ortam oluşturmuş oluruz. Şimdi bence çeyrek finaller çok fazla sürpriz yapmadı ancak yarı finaller biraz sürprize gebe olabilir. İlk maçımız Hekimoğlu Trabzon Kocaelispor karşılaşması gerçekten çok zorlu bir mücadele. Ama bu yarı finale geçmeden önce bence takımların oynadıkları bir çeyrek final karşılaşmalarını konuşalım. Kocaelispor Ankara Demirspor deplasmanında başladı çeyrek finallere ve deplasmandan bir birlik sonuçla döndü. Sonrasında kendi sahasında Ankara Demirspor'u üç sıfır mağlup etti. Yani Kocaelispor için aslında bu pek de e, yani alışılagelmedik skorlardan bir tanesiydi. Çünkü üç sıfır gibi net bir skor sezon içerisinde yani Ankara Demirspor'a karşı alamamıştı. Ancak Dilaver Güçlü sayesinde üç sıfırlık net bir skorla gerçekten adını çeyrek finale yazdırdı. Hatırlarsanız çeyrek final videolarında ben Benhur Keser'i, Burak Süleyman'ı ve kaleci Bayram'ı öne çıkarmıştım. Ancak playoff'larda Batuhan Er ve Dilaver Güçlü gerçekten farkını, performansını ortaya koyuyorlar. Bazı kardeşlerimiz Batuhan'a sallamışlar yorum kısmında bir önceki videoda ama Batuhan Er çok kaliteli bir futbolcu. Kaliteli futbolcular, kaliteli teknik adamların yanında farkını ortaya koyar. Dilaver Güçlü de öyle. Erhan Altın döneminde bir dakika bile forma verilmeyen oyuncu belki de Kocaelispor'u playoff'larda yarı finale veya finale taşıyacak. Gerçekten böyle nüanslar, böyle detaylar çok önemli futbolda. Umarım Kocaelispor yönetimi, Kocaelispor Futbol Şubesi bu performanstan ders almış, ders çıkarmıştır. Geçelim Hekimoğlu Trabzonspor'a. Hekimoğlu Trabzonspor neredeyse bizleri şaşırtıyordu. Çünkü Hekimoğlu Erzincan karşılaşmasında ben sürpriz olmaz, Hekimoğlu kazanır ama Erzincanspor'da playoff'lara son anda katıldı. Yani böyle buraya boşuna gelmediler, buraya boşu boşuna gelmediler demiştim. Erzincanspor ilk karşılaşmada iki sıfırlık sonuç aldı ve Hekimoğlu Trabzon'u gerçekten zor duruma düşürdü. Herkes Hekimoğlu'na bak, kadroya bak, aldıkları sonuca bak derken Hekimoğlu kendi sahasında oynadığı karşılaşmadan üç sıfırlık net bir skorla ayrılarak adını yarı finale yazdırdı. E, Batuhan da ilk golü atarak aslında kilidi çözmüş Kilidi açmış oldu. Yani böyle yıldız oyuncuların gerçekten bu karşılaşmalarda ön plana çıkması, takımı beraber sürüklemesi beni e, mest ediyor. Yani Batuhan yirmi sekiz tane gol atmış ligde. Playoff'ta da aynı performansını sürdürmesi gerçekten muazzam bir olay. Ama şimdi karşılarında Kocaelispor var. Şimdi gelelim o malum soruya. Hekimoğlu Trabzon Kocaelispor maçı ne olur? Öncelikle bir dakikalık vaktinizi isteyeyim. Bir lige geri dönelim. Ligde ne olmuş? Kocaeli'deki maç bir bir, e, Trabzon'daki maç sıfır sıfır. Yani bu maç tam bir tencere kapak maçı. Hekimoğlu'nun forvetleri iyi, atanı iyi. Kocaelispor'un tutanı iyi. Yani Bayram'ın gösterdiği, geçtiğimiz yıldan beri gösterdiği, Tuzlaspor'dan beri gösterdiği performans muazzam. Aynısını Kocaelispor'da da devam ettiriyor. Hekimoğlu'nda ise Batuhan yine geçtiğimiz yıl Tuzlaspor'da gösterdiği performansı Hekimoğlu Trabzon'da da gösteriyor. Batuhan'ın yanında Burhan var, Caner var. Hücum varyasyonları çok güçlü olan bir takım Hekimoğlu. Ancak Kocaelispor'a lig içerisinde iki maçta bir tane gol atabilmişler. Yani Kocaelispor oyunu tutmasını başarıyor. Ama onlar da ligde hücum anlamında, hücum varyasyonu anlamında başarılı olamamışlar Hekimoğlu'na karşı. Burada Benhur Keser, Burak Süleyman ve Dilaver Güçlü'nün performansları çok önemli. Özellikle Dilaver Güçlü artık ikinci yarılarda giriyor ama artık bir ilk on bire ısıtması lazım Mustafa Hoca'nın Dilaver'i. Yoksa artık iş işten geçiyor. Son iki maç yani ligin son iki maçı artık üç maçı. Dilaver'in bir şekilde ilk on bir oyuncusuna dönüşmesi lazım, dönüştürülmesi lazım. Bakalım neler olacak. Ben burada yani Hekimoğlu çıkar, Kocaelispor çıkar yerine şöyle bir şey söylemek istiyorum. Trabzon'un Süper Lig'de bir tane takımı var. İkinci Lig'de de Of Spor'u, Hekimoğlu'su var. Artık ben bir üst lige bir şehir takımının, Kocaelispor gibi, Sakaryaspor gibi bir takımın gelmesini istiyorum. O yüzden e, Kocaelispor'un hem bir adım önde olduğunu düşünüyorum hem de yürekten Kocaelispor'un bu yarı finale geçerek finale çıkmasını istiyorum. Ha, benim isteğim geçerli olur mu, tahminim doğru mu veya yanlış mı? Bu tartışılır. Yani e, belki çoğunuz Hekimoğlu'nun kadrosuna bakıp Hekimoğlu daha favori abi sen niye böyle söylüyorsun ki diyebilir. Ancak benim gönlümden geçen bir şehir takımının daha birincilikte boy göstermesi. Umarım öyle olur. Hekimoğlu Trabzonspor, Kocaelispor dosyasını kapattıktan sonra Sakaryaspor, Kırşehir Belediyespor karşılaşmasına geçelim. Bildiğiniz gibi Sakaryaspor, Vanspor'u hem deplasmanda hem de içeride iki sıfır yenerek e, bence playoff'ların en iyi performansına imza attı. Yani playoff videolarının başından beri söylüyorum. Sakaryaspor playoff'ları en iyi oynayan, playoff'lara göre taktiği en iyi olan takımlardan bir tanesi. Serdar Bozkurt bunun bence önderliğini yapıyor. Geçtiğimiz yıllarda Bandırmaspor'da, Sarıyer'de gerçekten iyi performanslar sergilemişti ve şimdi de aynı performansı, aynı çizgiyi Sakaryaspor'da da devam ettiriyor. Buradan hocaya bir e, eline sağlık hocam, helal olsun hocam diyelim gerçekten. Çünkü Türkiye'de antrenör olmak çok zor.
Ee, özellikle böyle ikinciliklerde, birinciliklerde antrenörlük yapmak çok zor. Uzun süre bir takımın başında durmak çok zor. Serdar Hoca bunu yıllardır başarıyor. Hocamıza buradan tekrar bir tebriklerimizi gönderelim ve geçelim playoff'un yıldızlarına. Berk İsmail Ünsal, Ali Özgün Sakaryaspor'u playoff'larda taşıyan isimlerdi. Yani forvet attı, gol attı. Kaleci ve defans hattı da gol yemedi. Oğuz Çalışkan'a da buradan tebriklerimizi iletelim kaleci kardeşimize. Forvetlerin gol atması kadar aslında kalecilerin de playoff maçlarında kalesini gole kapatması çok önemli. Çünkü ev sahibi konuk takım avantajı gerçekten çok kritik olabiliyor. Bunların örneğinin yaşandığı bir karşılaşmaya geçelim. Kırşehir Belediyespor'la Kırklarelispor arasında oynandı bu karşılaşma. Ben bu yani eşleşmede geçtiğimiz videoda biraz Kırklarelispor'u ön plana çıkarmıştım. Onlar bir adım önde demiştim. Tahminimiz tutmadı. Buradan tüm sevenlerimize özür diliyoruz. Tahminlerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Bunu lütfen dikkate alın. Bunu lütfen altını çizeyim. Yatırım tavsiyesi değil bu söylediklerim benim. Kırşehir Belediyespor gitti deplasmanda Kırklareli'ni iki bir mağlup etti. O gol de Volkan'dan doksan artı altıda geldi. Yani bir birlik maçı bir anda iki bire çevirdi Volkan. Eğer Kırşehir Belediyespor Kırklareli ile bir bir berabere kalıp sonraki maçtan sıfır sıfırlık sonuçla ayrılsaydı Kırklarelispor bir üst tura çıkan takım olacaktı. O yüzden deplasmanda atılan gol, işte yani içeride yemediğin gol çok önemli. Bundan bahsediyordum. Yani Kırşehir Belediyespor'un da şansı var ancak Sakaryaspor sanki bir adım daha önde. Niye? Ligde oynanan karşılaşmalara baktığımızda Sakaryaspor deplasmanda Kırşehir temsilcisini bir sıfır mağlup etmiş. Sakarya'daki maçta bir bir sonuçlanmış. Aslında yakın sonuçlar ama Sakaryaspor Kırşehir'e mağlup olmamış. Maçlar böyle bitseydi Sakaryaspor finale çıkacaktı. Bakalım playoff karşılaşmasında nasıl sonuçlar alınacak hep beraber göreceğiz. Yani bugün ikincilik yarı finallerini, biraz da çeyrek final sonuçlarını konuştuk. Bence güzel video oldu. Eğer siz de beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve çok önemlisi, aslında en önemlisi yorum kısmına playoff'lardaki favorilerinizi mutlaka yazın. Final videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.